Ya açık konuşayım, ben programlarda hep böyle oluyor. Sonradan pişman olduğum zaman rahat duramıyorum, söylüyorum. Burada da cam kalmış. Ya gerçekten de özür dileriz. Biz hem stüdyodakilerden hem izleyicilerimizden. Yani böyle bir şey belki de hiç göstermemek lazım. Değil mi? Böyle ilginç meziyetleri olan arkadaşlar çıkıyor zamanla ama biz bir reality show gibi bir tadında program yapmadığımız için insanların keyiflenmesi gerekirken belki şu anda ekran başında birçok insan gerilip kaldı.
Bence tabii yani.
Bu hoş olmadı. Bir de kan çıktı sonunda.
Şimdi düşünebiliyor musunuz?
Aman be abi ne yaptık biz ya?
<laughs>
Vallahi hata yaptık yani.
Ay, ekran başında bardak yok, televizyonu yemeye kalkıyor. Düşünebiliyor musunuz?
Ya bir de abicim bu götürür mü 67 ekran, 102 ekran, barkovizyon yeri bu oturdu.
İhbar ancak doyar. <laughs> Çok sağlıklı.
Senin de filmlerinde bol bol kavga sahnesi vardı. Sen de bir dönem aslında Cüneyt abi genç kuşağa kavga öğrettin mi diyelim ne diyelim ama bunun yanında sporu da öğrettim diyorsun.
Yok şimdi mesela <clears throat> bir dönemde benim filmlerim için vurdulu kırdılı falan dediler.
Yani nasıl bir örnek oldun? Filmlerinde ne mesaj verdin?
Aslında şey yani Türk sineması için bir araştırma yapılmadı. Nedir Türk sineması? Onun için herkes konuştu. Şimdi ben bu karate filmlerinde karatenin ruh disiplinini anlatmak üstünde çok durdum. Onu anlatmak için büyük çabalar harcadım. Mesela yıllar önce bir şeyle karşılaştım. Bir yalı bir şeyle, şoförle takside. Abi dedi, senin filmlerini seyrettikten sonra ben paylaşmayı öğrendim. Yani benim karate filmlerime dikkat ederseniz estetik vardır, şiddet yoktur.
Gibi.
Dur.
Evet.
<clears throat>
<laughs> Yok canım, atla betona çarpmak büyük bir estetizm tabii yani düşündüğün zaman.
Hayır, onu çarpmak estetik değil.
<laughs>
Top gibi geri fırlamak estetik. <laughs>
Evet. Ama bunun yanında sporu da öğrettim diyorsun. Çünkü sporu nasıl öğrettim biliyor musun? Ben bir film izlemiştim, çok enteresan. Çölde abi atla beraber gidiyorsun. Atla beraber gitmiyorsun pardon.
Atla nasıl giderim ki, o benden hızlı gider.
Pardon.
Değil mi?
At gidiyor, sen de yoksun.
Evet.
E sen o filmde oynamıyordun abi. <laughs> Sadece at var. Yok yok, bir filmde çölde gidiyorsun.
Şimdi dikkat ederseniz bir şey yaptı.
Abicim bir şey anlatıyorum ya.
Dikkat ederseniz şöyle bir şey yaptı. Demek ki Cüneyt Arkın yapmıyormuş onu.
Evet, başka birisi yapıyormuş.
Başka birisi yapıyor.
Ya yok vallahi bir şey var. Çölde koşa koşa gidiyorsun abi. Birilerinin arkasından koşturuyorsun. Sonra bir anda bir tane barfix aleti çıkıyor. Barfix yapıp takla atıp düşüyorsun. Yani çölde barfix'in ne?
Çölde barfix.
Evet.
Ha şey, o insanlar çölde serap görür biliyorsun. Bizim şeyde de çok arkadaşlarımız var.
Ama çok enteresan şu.
Şöhret serabı görüyorlar falan.
Şöhret serabı görüyorum.
<laughs> Onun gibi bir şey.
Ben hiç alınmıyorum böyle bir şey üzerine. Sağ olasın.
Hiç hemşeriler birbirine öyle şeyler söyler mi?
Doğru, haklısın abicim.
Söyler mi?
Teşekkür ediyorum.
Zaten insanın kendisi olduğu zamanı çok enderdir.
<laughs> Evet, programımızın...
Şimdi sakalına güveniyor ama sakal makal dinlemem bu saatten sonra.
Evet. Yok keseceğim. Keseceğim bu hafta son artık bu sakallar. Kesiyorum. Kesiyorum.
Hayır, rol icabı, rol icabı.
Benim tek korkum bir daha çıkmaz diye korkuyorum. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.